Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi ve ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunları öğreneceğiz. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Öncelikle ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakalım. Daha sonrasında size neler söylemek isterdi, bunları öğrenelim. Şimdi öncelikle ilişkinizle ilgili neler düşünüyor dediğimizde geçmişten gelen ciddi sıkıntılı bir sürecin e, bu ilişkiyi etkilediğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Bu ilişki içerisinde de uzun soluklu bir ilişki ise geçmişte yaşadığınız sıkıntılı durumlar da bu ilişkiyi etkiliyor olabilir. Ya da e, ikinizin ya da ikinizden birinin geçmişte yaşadığı ilişkilerle ilgili bazı olumsuz duygu ve düşüncelerin aranızdaki ilişkiyi de etkilediğini söyleyen bir durumun içerisinde diyebilirim. Neden böyle düşünüyor? Çünkü e, bu ilişki içerisinde bazı boşluklar olduğunu, bazı şeylerin tam olarak kendini gösteremediğini, tam olarak bazı konularda netleşemediğinizi söyleyen, düşünen bir aklınızdaki kişi var. E, bu konuyla ilgili de aslında daha sağlam bir beraberlik olabilmesi adına bu boşlukların doldurulması gerektiğini düşünüyor diyebiliriz. E, bu noktada iki taraf da aslında o geçmişte yaşanılan sıkıntılı durumların üstünü e, kapatarak, daha çok böyle sorunu ortadan kaldırmak yerine e, yaşanılan sıkıntılı durumları, durumları ya da duygu ve düşüncelerin üstünü kapatarak yok sayan bir durumun içerisinde kalmış olabilir. Ama burada daha çok böyle birbirinize karşı güven duygusunu tekrar hatırlatarak daha sağlam duruşlarla bu sorunun üzerinden gelebileceğinizi düşünen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi bu ilişki içerisinde üçüncü kişiler olabilir. Birbirinizi etkileyen, sizi etkileyen, ilişkinizde ortaya bir laf atıp iki tarafın da enerjisini bozan, hayatların, hayatınızdan, hayatlarınızdan bugün konuşamıyorum. Böyle yavaş yavaş böyle bir şeyleri fark ettirmeden sizi böyle kemiren, götüren bazı kişiler olduğunu söylüyor diyebilirim. Yani üçüncü kişilerin etkisinin olduğunu söylüyor bu ilişki içerisinde aklınızdaki kişi. Çok fazla e, sabretmek zorunda kaldığınız durumların içerisinden geçmiş olabilirsiniz. E, bu sabretme, alttan almaya çalışma durumuyla beraber de e, bu kişiler bu durumları, bu olayları kendi lehine çevirmeye çalışmış olabilir. Yani e, birçok şeyi alttan almak zorunda kalmışsınızdır ve bu alttan aldığınız konularla ilgili de üçüncü kişiler sizi dolduruşa getirmeye çalışan bir ortama e, sahip olmuştur, ortam edinmiştir ve bu şekilde sizi zorlayan bir enerji ortaya çıkarmış olabilir. Ama bu ilişkiyle ilgili aklınızdaki kişi bu sorunlarla ilgili, üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla ilgili daha çok böyle e, duvarlarınızın olması gerektiğini, bu ilişkide duvarların olması gerektiğini, toplumun e, ya da çevredeki insanların sözlerindense kendi bakış açınıza göre e, bu ilişkiyi sürdürmeniz gerektiğini düşünüyor diyebilirim.
Bu ilişkinin üçüncü kişiler tarafından ciddi şekilde etkilendiğini düşünüyor. Bunun yanı sıra ev olmak, bir olmak, sıcak o enerjinin içerisinde olmak isteği içerisinde olduğunu söylüyor. Şimdi bu noktada e, şimdi deve kartı ile beraber deve kartı çok ciddi şekilde güçlü istekten bahseder. Sabretmekten ve bu sabrın e, karşılığını almaktan bahseder. Ev olmak, bir olmakla ilgili ciddi bir sabır sürecinden geçtiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Bu konuyla ilgili de açıkçası e, kurnazca davranmak zorunda olduğunuzu, iki tarafında kurnazca davranmak zorunda olduğunu düşünen bir durumun içerisinde daha çok ikinci kişilerin çıkardığı, düzeltiyorum, üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele etme durumu içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Şimdi bunun yanı sıra e, özellikle köklenmekle ilgili, bu ilişkinin daha sağlıklı olmasıyla ilgili bazı e, sorunların, engellerin olduğunun çok net farkında aklınızdaki kişi ama e, bu noktada daha çok böyle e, çaba gösterilirse, yani bu engellerin üzerinden gelebilmek adına çabalandığı takdirde çok büyük bir e, bu ilişkinin ileri safhalara geçmesiyle büyük bir ödül kazanacağınızı düşünüyor iki tarafında. Şimdi devam edelim. Üçüncü kişilerin etkisini çok fazla e, gören, bu şekilde yorumlayan bir aklınızdaki kişi var. Başka neler söylemek ister bize bu ilişkiyle ilgili? İlişkiyle ilgili düşünceleri neler dediğimizde, şimdi Kılıç Prensi ile şimdi eşten kaynaklanan, partnerden kaynaklanan sorunlar olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. E, tartışmanın, huzursuzluğun şu an aktif olduğunu söylüyor. E, ve bunun sebebi de aslında açık açık konuşulmayan durumlar olduğunu, açık konuşmadan e, biraz kaçınılan bazı şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada iki taraf da aslında çok fevri bir enerji içerisinde diyebiliriz. Böyle çok zihin çalıştıran ve sanki böyle aniden öfkelenip hemen e, kızıp sıkıntılı bir durum yaratan e, enerjilerdesiniz. İlişkiyi bu şekilde görüyor. Genel olarak ikinizin ortak enerjinizi bu şekilde görüyor diyebiliriz. E, burada aslında kadersel bir süreç olduğunu ve bu süreçle beraber bir şeylerin değişmeye başlayacağını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yani bu noktada evet, bir şeyleri halledebilirsek, bu fevriliği, bu sinir ya da sıkıntılı durumların üzerinden gelirsek bir şeyleri e, düzeltebiliriz. Daha güzel enerjilere geçebiliriz dediği bir durumun içerisinde. Şimdi bu ilişkiyle ilgili alma verme dengesinin e, bozulduğunu düşünüyor diyebiliriz aklınızdaki kişi. Çok ağır işleyen bir e, süreç olabilir. E, nasıl söyleyelim? Biraz anlayış gerektiren, sık boğaz edilmemesi gereken bazı durumlar olabilir bu ilişki içerisinde. Bunun sebebi de ne dediğimizde aslında Birçok şeyi düşünmek zorunda kalıyor olabilir aklınızdaki kişi ya da siz. Yani bu ilişki içerisinde dedik ya, üçüncü kişilerin de çok etkisi var. Ve bu noktada bu üçüncü kişilerle ilgili ailede olabilir, ayrıyeten işte başkalarının yükünü almak olabilir, sorunlarıyla ilgilenmek olabilir. Yani ilişkiye kendini tek sadece bu ilişkiye ver, vermektense başka sorunlarla da uğraşmak zorunda kalan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi bu noktada e, neler yapabilir? Aslında bu noktada korkuları ciddi şekilde ortaya çıkan bir aklınızdaki kişi var. Burada korkularını dindirmek isteyen, daha çok böyle yavaş ilerlemesinin sebebinin bilinçaltındaki korkular olduğunu anlayan ya da anlamak üzere olan bir aklınızdaki kişi var. Ya da genel olarak da bilinçaltınızda ki korkulardan kaynaklı, yani geçmişteki yaşanan sıkıntılardan kaynaklı bu ilişkideki sürecin biraz daha ağır ve daha anlayış gerektiren bir durum olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Kıskançlık enerjisinin yüksek olduğunu düşünüyor ilişkinizde. Kaybetme korkusu, iki tarafın da aslında kaybetme korkusuna sahip olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Bunun en büyük sebeplerinden biri burada daha çok çok güçlü, çok başarılı bir iki tarafın aslında böyle bir karaktere sahip olmasından kaynaklı diyebiliriz. İmparatoriçe enerjisiyle beraber artık ciddi şekilde kendini gösteren ve herkesin hayatında olmasını istediği kadın ya da erkek olarak bir e, görüntü var ortada, öyle söyleyebiliriz. Bu yüzden de bu noktada birazcık bir tarafın kendini bir taraf çok yüksekte görürken e, ya da nasıl söyleyeyim, bir taraflardan biri kendisini daha böyle şeyde görüyor, yetersiz görüyor diyebilirim. Bu durumda onların hayatında, hayatınızda birazcık sıkıntılı bir durum yaratabilir. Kaybetme korkusu, kıskançlık gibi e, durumlar ortaya çıkabilir. Ancak buradaki o e, korkuyla beraber, o duygusal yükselmeyle beraber yeni başlangıçlara doğru kapı açılabileceğini düşünüyor. Şimdi bu ilişki içerisinde aziz kartı, kutlama ve yalan kartı geldi. Şimdi bazı konularda dürüst olunamıyor olabilir. Ee, şöyle, evet arada sıkıntılı durumlar var. Açık açık konuşulması gereken şeyler olduğunu ve e, burada daha fevriliktense daha sakin bir enerjiye geçilirse daha güzel enerjilere geçilebileceğini düşünüyor aklınızdaki kişi. E, bu noktada biraz korkularla ya da yaşanılan daha önceki sıkıntılı durumlarla yüzleşilerek bu ortak enerjide biraz daha e, anlayışlı olmanın aktif olduğu, daha olgunca davranışların beklendiği bir durum olduğunu söylüyor ve bunun yanı sıra da şöyle söyleyebilirim. Taraflardan biri e, söylediği yalanların ortaya çıkmasından korkuyor olabilir. E, Çok fazla dürüst olmayabilir kendisine ya da karşısındaki kişiye karşı. Bu da birazcık karmik bir durum da olabilir açıkçası. Ee, özellikle korkuların ortaya çıkmasıyla beraber bir tarafın ciddi bir yaratım gücüne sahipken, çok güçlü enerjilerdeyken diğer tarafın kendini değersiz hissetmesi, değerle ilgili, e, özerle ilgili sorunlar yaşadığını söyleyebiliriz ve bu da sanki biraz daha e, netliği, doğruluğu arka plana atmak zorunda bırakmış. Umarım burayı anlatabildim. Şimdi yakın gelecekle ilgili neler istiyor? Neler olmasını istiyor bu ilişkiyle ilgili? Bunu soralım. Daha sonrasında neler söylemek isterdi? Buna bakalım. Aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili zihin, kalp ve eylem enerjisinde neler olacak? Güzel. Yakın gelecekle ilgili ise şöyle diyebiliriz aslında. Nil Nehri ile beraber daha uzun soluklu bir ilişki içerisinde olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. E, zihinde Nil Nehri ile beraber Nil Nehri başarılı olmaktan bahseder. İşlerin artık yoluna girmesinden bahseder. Sorunların üstesinden gelmekten bahseder. Bu ilişki içerisindeki sorunların aşılması ile ilgili, aşılacağı ile ilgili bir beklentisi var aklınızdaki kişinin. E, bu sorunlar aşıldığında da çok ciddi şekilde uzun soluklu güzel bir beraberlik yaşayabileceğinizi de düşünüyor. Baykuş kartıyla beraber kalpte aslında daha böyle bilgece, yapılan hatalardan dersler çıkararak, daha olgunca bir bakış açısı getirerek artık birbirinizi yormadığınız, daha güzel enerjilerin aktif olduğu bir ilişki olmasını isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ve eylem enerjisine baktığımızda da açıkçası eylem enerjisinde de artık daha uzun soluklu bir beraberlik için yeni adımlar atmak, yol arkadaşlığı yapmak, e, mesafe varsa aranızda o mesafelerin e, ortadan kaldırılması ile ilgili istekleri var, düşünceleri var diyebiliriz. Şimdi evet. Ve hızlı şekilde bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Hızlı yönde e, gelişmeler, tutkusal, tutku enerjisi çok yüksek açıkçası. Bunu da söylemeliyiz. Değnekler geldi. Hep değnek serisi tutkulardan bahseder. Çok hızlı şekilde artık e, işlerin yoluna girmesi gerektiğini düşünen ve bu tür beklentileri olan bir aklınızdaki kişi var. Kalpte de artık ilişkinin bir üst seviyeye taşınması, daha olgunca, daha güzel enerjilerle işte böyle kutlama yapılacak. İşte sevgiliyseniz nişanlanmak, nişanlıysanız evlilik gibi ilişkinin bir üst mertebeye taşınması ile ilgili daha olgunluğu içeren e, eylemlerde bulunma isteği var kalpte de. Eylem enerjisinde de değnek prensi, değnek prensi çözülemeyen sorunların çözülmesinden bahseder. İşte aradaki o dediğim gibi bu mesafeler varsa o mesafelerin ortadan kalkması ile ilgili çözümler ya da e, artık daha uzun soluklu, e, köklü bir beraberlik için adımlar atılması ile ilgili çözülemeyen sorun neyse, en büyük sorun neyse bu ilişkide o sorunların çözülmesiyle ilgili adımlar, haberleşmeler, iletişimler istiyor.
Güzel geldi. Şimdi size neler söylemek isterdi buna bakalım. Aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi? Ellerimin nasıl olduğunu bilmeden çok önce ruhuma dokundun dedi. Kendime karşı gerçekten dürüstüm, senden başka kimseyi arzulamıyorum dedi. Açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik dedi. Diğer desteden de hemen alacağım. Kart gelmek istedi. Beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. Beni bekle, hayatım ve kafamı düzelteceğim dedi. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum dedi. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum dedi. İstiyorum ama yapabilir miyim bilmiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu gecenin aşk mesajını da hemen alalım. Romantizm kartı geldi. Aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder, mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinizde şükret. Olumlamada ben aşkımla çok mutluyum diyebilirsiniz. Ee, tezahür ettirmek, gözünüzde canlandırmak çok büyük bir enerji yaratır. Özellikle isteklerinizle ilgili isteğinizin şu an gerçekleşmiş olduğunun hayalini kurmak. Ama bu hayali kurarken e, öncelikle o zihninizi sakinleştirmeniz, frekansını düşürmeniz, teta frekansını örneğin e, indirmeniz çok önemli. E, sakin bir bilinçle, zihinle kurduğunuz hayaller, o hayali kurarken de e, tüm duygularınızı devreye sokmak, gerçekten o an e, bunu yaşıyormuşsunuz gibi kalbinizde bunu hissetmek, e, işte birinin elini tutuyorsanız o eli tutmaktaki o dokunma hissini e, hissetmek, tüm duyularınızı da o e, hayal etme sürecine dahil ederseniz eğer çok çok büyük bir enerji oluşturursunuz. Bunu unutmayın. E, o yüzden kaygılanmak, kötü şeyler düşünmek yerine güzel şeyler düşünerek, istediğiniz şeylerin hayatınıza akmasıyla ilgili güzel hayaller kurarak bu hayalleri hayatınıza hızlı bir şekilde çekebilirsiniz. Şimdi bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Bu gece melekler size ne mesaj veriyor buna bakalım. Biri seçen arkadaşlarım, romantik duygular dedi. Duyguların gerçek ve keşfedilmeye değer. İkiyi seçen arkadaşlarım, balayı kartı geldi. O çok güzel kartlar. Birlikte tatil yapmanın keyfini çıkart dedi.
Ve üçü seçen arkadaşlarım, aile sorunlarını şifalandır dedi. Ebeveynlerini affetmen aşk hayatının yararına olacaktır dedi. bir ve ikideki kartlar zaten çok güzel enerjilerin yaklaşmakta olduğunu söylüyor. Üçü seçen arkadaşlarım da aile sorunlarınızı şifalandırdığınız takdirde sizin de aynı şekilde hayatınıza çok güzel enerjiler akacak. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Enerjiler her zaman değişebilir. Hoşunuza giden bilgileri alıp kabul edin. Hoşunuza gitmeyenleri sevgiyle Yaradan'a, evrene geri gönderin. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.